X, Y, Z taneciklerinin elektron ve proton sayıları grafikteki gibidir. Buna göre bu taneciklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar kafa karışıklığı olmaması için bence değer verelim. Elektron sayıları üçünün de eşittir. A'ya 10 dersem 10. Burası 9. Buraya da 11 verelim. Daha sonra atomları yerleştirelim. Proton sayısı 9, elektron sayısı 10 olduğuna göre X eksi 1 yüklüdür. Y'nin protonu elektronuna eşittir, nötrdür. Z'nin yine proton sayısı 11, elektron sayısı 10 olduğuna göre iyon yükü artı 1'dir. Seçeneklere bakıyorum. Z bir anyondur demiş. Hayır, Z artı yüklü olduğu için katyondur. Yanlış. B seçeneğinde X, Y ve Z tanecikleri birbirinin izotopudur. İzotop olması için proton sayılarının aynı olması lazım. Zaten farklı olduğu için yanlış. C seçeneğinde X negatif yüklü bir iyondur. Bakıyoruz, X negatif yüklü bir iyondur. Bu ifademiz doğrudur. D seçeneğinde Z iyonunun proton sayısı elektron sayısından küçüktür denmiş. Proton sayısı elektron sayısından büyüktür. Bu ifade yanlış. Y bir katyondur. Hayır, Y nötrdür. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Doğru cevabımız C seçeneğidir.